Altıncı büyük günah, şeriatın muteber saydığı bir özür olmadan Ramazan orucunu tutmamak. Kur'an-ı Kerim'de <clears throat> Bakara suresi yüz seksen üç ve yüz seksen dördüncü ayet-i kerimelerde Cenab-ı Hak buyuruyor ki: Ey iman edenler! Sizden, ey iman edenler, sizden evvelki ümmetlere yazıldığı gibi sizin üzerinize de oruç yazıldı, farz edildi. Tabii ki korunasınız. O sayılı günlerdir. Artık sizden kim o günlerde hasta yahut sefer üzerinde olur ve orucunu yemiş bulunursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde tutar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, İslam beş sütun temel esas üzerine bina olunmuştur. Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'ın Resulü olduğuna şehadette bulunmak. Günde beş vakit namazı güzelce kılmak. Üçüncüsü, zekatı tam olarak vermek. Dört, Allah'ın evini, Kabe'yi hac etmek. Beş, Ramazan orucunu tutmak. Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kim özürsüz olarak Ramazan orucundan bir gün iftar edip tutmasa, onun yerine bütün seneye oruç tutarak geçirse yine de o günü hakkıyla kaza etmiş olmaz buyurmuştur. Tirmizi, Nesai, İbn-i Mace rivayet ediyorlar. İbn Abbas radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet olunmuştur. İslam'ın yapışılacak en sağlam kulpları üçtür. Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet etmek, namaz, Ramazan orucu. Kim bunlardan birini müteammiden, bilerek terk ederse o küfre girer demiştir. Allah muhafaza buyursun. Şimdi tabi Türkiye'de e, fitne çıkarmak esas olduğu için e, bazı kimseler bilmeyerek bu fitnebazların şeylerine uyuyor. Efendim ben bugün niyetlenmedim. Böyle bir şey yok arkadaşlar yani. Bir kere Müslüman Ramazan-ı Şerif başladığında ilk başlangıç gününden itibaren Allah Azimüşşan'la ahitleşmiş oluyor. Ya Rabbi sen bana ömür verirsen, sıhhat, afiyet verirsen bu Ramazan-ı Şerif yirmi dokuz ise yirmi dokuz, otuz ise otuz gün oruç tutacağım diye. Ondan sonra da gününe gün her gün niyet edecek. Niyet etmemekle mazur olmaz. Ne, ne şekilde mazur olacağını Allah Azimüşşan ve Resulullah beyan etmiştir. Sefere çıkarsanız diyor, hasta olursanız diyor. O zaman orucu tutmaz, gününe gün tutarsınız. Onun dışında niyet etmedim, gününe gün tutarım, böyle bir şey yok. Niyet edeceksiniz ve orucu tutacaksınız, Ramazan orucunu.